Sırada bir sinema haberimiz var. Yılın heyecanla beklenen filmlerinden Cem Karaca'nın Gözyaşları adlı film ilginç bir maskeleme olayına tanık oldu. 26 Ocak'ta izleyiciyle buluşmaya hazırlanan filmin başrol oyuncusu İsmail Hacıoğlu sadece sesiyle değil, efsanevi sanatçı aynı zamanda da bir özel bir makyaj tasarımıyla silikon yüz takarak Cem Karaca'nın tıpatıp aynısı oldu. Dolayısıyla bu Türkiye'de ilk kez uygulanan bir uygulama. Görevimiz Tehlike'deki yüz maskesi burada gerçek oldu. Önce 3D yazıcılarla işte yüzünün tam ekran görüntüsü alındıktan sonra silikon şeklinde yüz maskesi yapıldı ve Cem Karaca'nın yüzü İsmail Hacıoğlu'na giydirilmiş oldu. Dolayısıyla burada bir silikon kalıp